Anadolu coğrafyası nesiller boyu paranormal olayların anlatıldığı, kimilerine göre de birebir yaşanan gizemli hikayelere konu olmuştur. Hemen herkes Türkiye'nin dört bir yanında mistik varlıkların neden olduğu olayları bilir, terk edilen yapıları, köyleri görmüştür. Ancak bir metropolde milyonlarla iç içe yaşayan ve tüyler ürperten olayları biliyor muydunuz? Gelin her gün yürüdüğümüz İstanbul sokaklarındaki paranormal hikayeleri inceleyelim. İstanbul'un Fatih ilçesinde Molla Zeyrek Camii'nin yanındaki parkın geceleri ürpertici bir sessizliğe büründüğü söylenir. Bu sessizliği zaman zaman çığlık sesleri bozar. Çığlık seslerinin nereden geldiği bilinmez. Bazıları seslerin parkın eskiden bir ahır bölgesi olduğu zamanlarda orada işkence gören hayvanların sesleri olduğunu söyler. Bazıları ise seslerin parkın altındaki mahzende saklanan bir canavarın sesleri olduğunu iddia eder. yüz yirmi dokuz numaralı apartman karanlık ve gizemli bir atmosfere sahiptir. Bu apartmanla ilgili en yaygın söylenti iki bin dokuz yılında meydana gelen bir olaya dayanır. Söylenenlere göre apartmanın en üst katında ikamet eden iki öğrenci satanist eylem yapma kararı alır ve mumlar yakarak ayin düzenler. Bu ayin sırasında iki kız da bir şekilde hayatını kaybeder ve apartmanda deprem olur. Depremle birlikte evde bulunan eşyalar kırılarak savrulur. Kayıtlara göre o gece bölgede herhangi bir deprem yaşanmamıştır. Apartman yöneticisi bu olayın ardından kapıları kilitleyerek binadan ayrılır. Belirli bir süre sonra yine iddiaya göre binaya birkaç kişi girer ve çıktıklarında binada ağır bir koku olduğunu, camların herhangi bir eylemde bulunmamalarına rağmen kırıldığını ve duvarda semboller ve yazılar olduğunu söyler. Bununla birlikte geceleri binada hayalet gördüğünü öne sürenler de çıkmıştır. Rumeli Feneri'nin tepelerinde masallardaki şatolara benzer bir köşk bulunur. Bu köşk Yusuf Ziya Paşa tarafından eşi için yaptırılmıştır. Ancak savaş ve ekonomik sıkıntılar nedeniyle köşk tamamlanamamıştır. Köşkün boş katlarında geceleri dolaşan bir kadın hayaleti olduğuna dair söylentiler vardır. Bazıları bu hayalet köşkün sahibi olan Yusuf Ziya Paşa'nın karısının hayaleti olduğunu söyler. Diğerleri ise hayalet köşkün tamamlanamamış olmasından dolayı öfkeli olan bir ruhun hayaletidir der.
Eski Darüşşafaka binası ile ilgili bin sekiz yüz yetmişli yıllarda anlatılan bir hikayeyi kendisi de bin sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz seksen üç arasında bu okulda eğitim almış ünlü kalemlerimizden Ahmet Rasim aktarmaktadır. Ahmet Rasim hatıralarında Darüşşafaka'daki ağır cezalardan birinin buranın özel hücrelerine kapatılmak olduğunu, çünkü dönemin çocuklarının buradan hayli korktuğunu anlatır. Öğrenciler arasında burada cinler ve perilerin dolaştığına inanıldığını, ayrıca bir arkadaşının ceza alarak buraya hapsedildiği sırada hücrede kesik başları koltuklarında gezinen şehitler gördüğünü aktarır. Yine Ahmet Rasim, çocukken gittiği Çukurçeşme Mektebi ile ilgili bir tekinsiz mekan hatıratı aktarır. Çukurçeşme Mektebi'nde aşırı yaramaz çocuklarının Bevvaba yani buradaki görevli hademe tarafından su mahzenindeki özel bir yere kapatıldığını söyler. Ahmet Rasim döneminin çocuklarının bu cezadan çok korktuğunu, çünkü mahzende yuvarlanarak yüzen kesik başlar olduğuna inanıldığını, isimsizler diye andığı cinlerin ve başka tuhaf varlıklarında dolaştığını duyduğunu ifade eder. İstanbul'un en işlek noktalarından birinde, Bakırköy'ün merkezinde bulunan ahşap bina, şimdilerde Perili Köşk olarak anılıyor. İstanbul'da yaşayan çoğu kişi evin önünden geçmiştir ancak hakkındaki iddiaları bilen çok az kişi var. Bakırköy Zuhurat Baba Mahallesi, Vankulu Sokağın İncili Caddesi ile birleştiği yerde bulunan evin yılın belli dönemlerinde beş saniyeliğine ortadan kaybolduğu söyleniyor. Üstelik buna birebir şahit olduğunu anlatan mahalle sakinleri bile var. Ev hakkındaki iddialar bunlarla sınırlı değil. Aynı zamanda Perili Köşk olarak da adlandırılan ev hakkında en çok duyulan hikayelerden biri de daha önce evde iki kardeşin yaşadığı, kardeşler öldükten sonra da evin atıl vaziyette kaldığı. Mahalle sakinleri akşamları evden çığlık sesleri geldiğini bile iddia ediyor. İstanbul Kasımpaşa Dolapdere civarında bulunan Tezveren Baba Türbesi, İstanbul'un en eski türbelerinden biridir. Türbe, Osmanlı döneminde şehit düşen Tezveren Baba'ya aittir. Tezveren Baba'nın ayakları olmadığı ve takunyaları eline takıp dolaştığı söylenir. Türbenin içinden bazı geceleri bu takunyaların tıkırtılarının duyulduğu iddia edilir.
Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunda görev yapmış olan bir Alman generaline ait olduğuna inanılan ev, Büyükada'nın tepesinde çok ıssız bir yere inşa edilmiş. Yokuş yukarı yapılan yolculuğun ardından koruluğun içinde uzun bir yol yürüyüp tepeye vardığınızda harabe haline gelmiş kalıntılar, garip bir bahçe kapısı ve ayakta kalan bir müştemilat çıkıyor karşınıza. Perili olduğuna inanıldığından yıllardır ada halkı bu mekandan uzak durmuş. Bölge halkından bazılarının konuyla ilgili tanıklıkları ise çok ilginç. Büyükada sakinleri ev hakkında şunları söylüyor. Geceleri evden uğultu geldiğini duyanlar var. Bizim burada yaşayan insanlar geceleri eve pek yaklaşmıyor. Terk edilmiş durumda. İçerisi tamamen harabe. Ayrıca Alman generalin hayaletinin de evin içinde gezdiği söyleniyor. Kapalı Çarşı'nın en eski ve en değerli bedesteni olan Cevahir Bedesteni, aynı zamanda en gizemli bedestenlerden biridir. Bu bedestenle ilgili söylentiler, bedestenin farklı bir zaman boyutuna açılan bir kapıya sahip olduğu yönündedir. Ezoterik tarikat üyelerinin bu kapıdan farklı bir zaman boyutuna geçtiği söylenir. Bu söylentiler, bedestenin içinde yapılan bazı garip olayların da etkisiyle daha da güçlenmiştir. Bedestenin içinden bir dehlize ve o dehlizden yeraltı tünelleriyle Kınalı Adaya kadar gidildiği söylenir. Ancak hikayesi tüyler ürpertici. Yerebatan'ın gizli bir bölmesinden başlayan dehlize kapalı çarşıdan da giriliyor. O nokta ise hala gizli. Kimse bilmiyor. Ucu ise Kınalı Adaya çıkıyor. Ancak o noktada gümüş kaplama atölyelerinin bulunduğu, çalışanlara da işe başladıkları gün söz konusu dehlizlerden bahsetmemeleri için Kur'an-ı Kerim'e el bastırıldığı söyleniyor. Rivayete göre meraklı dört çocuk işçi dehlize inerek tüneli geçmeyi denemiş. Çocuklardan sadece biri geri dönmeyi başarmış. Dönen çocuk da aklını oynatmış. Bu çocuk bir daha hiç yeryüzüne çıkmamış. Gün boyu dehlizlerde dolaşıyor, gece de nerede uykusu gelirse orada uyuyormuş.